Kişinin kendinden memnun olmasıdır. Kişi kendinden memnunsa potansiyelini ortaya çıkarabiliyor demektir. Öncelikle tespit. Bizim her konuda olduğu gibi kendinin farkında olmak. Ben buna otomatik pilottan çıkmak diyorum. Özgüvenle ilgili işlevselliğimizin bozulduğunu çok yoğun endişe halinden anlayabiliriz. Merhaba, ben klinik psikolog İclal Gözcü Atayay. Bugün size özgüvenle ilgili özgüven nedir, ne değildir konusunda bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Özgüven, iyi bakılmış çocukların doğasında kendiliğinden olan, kendi değerlerine, kendi potansiyellerine karşı bir farkındalık durumudur. Kendinden memnun olma halidir. İçindeki değeri, cevheri ortaya çıkarabilme, keşfedebilme becerisidir aslında. Dolayısıyla bizim özgüvenden anlayacağımız asıl ana konu kişinin kendinden memnun olmasıdır. Sadece başkalarını memnun etmek için, mükemmel olmak için, her konuda bilen olmak için fazlaca abartılı çaba sarf etmek ve sonucunda tükenmişlik. Dolayısıyla özgüven konusunda öncelikle ne değildir, nedir bunu anlamakta fayda var. Özgüvenimizi arttırmak için öncelikle kendimizi merkezimize alacağız. Bu anlamda psikoterapistler çok eleştirilir. Bireysel, bencil bir yerden bahsetmiyorum. Tam tersi, kendini merkezine almak demek, sevdiklerine de daha faydalı olabilmek demektir. Ben kendi potansiyelimi biliyorum, ne kadar sürede yorulacağımı biliyorum, hangi konularda daha iyi baş edebildiğimi biliyorum. Dolayısıyla bunları sevdiklerimin hayatını ve kendi hayatımı kolaylaştırmak için kullanabilirim. Ya da bir başka açıdan fedakarlık, kendini perişan etme gibi tamamen sevdiklerimi mutlu etmek üstüne bir hayat kurgulayabilirim. Buradaki bence kırmızı çizgi hep ben demek değil, önce ben sonra sevdiklerim demek. İnsan yavrusu bakıma muhtaç dünyaya gelir. Bakıma muhtaç olmak ne demek? Temel ihtiyaçların başkası tarafından karşılanması gerekir. Erken çocukluk yıllarına sürekli vurgu yaparız biz terapistler. İyi bakılan bir çocuk temelde Bakmaya değerli hissettiğini fark ederek büyür. Örneğin bir çocuk susadığını fark etmez. Susadığını fark etmesi için bizim çocuğa olması gereken optimal sürede su uzatmamız gerekir. Su uzattığımızda sonrasında susadığını fark edebilir. Biz bunları böyle bazen o koşturmacada, o keşmekeşte gözden kaçırabiliyoruz. Bir çocuğun bakım ihtiyacı ortalama 6 sene devam eder. Bunları gözeten, gören, duyan bir ebeveyn olmak, çocuğumuzun özgüveniyle ilgili ona yapacağımız en kıymetli yatırımdır. Bakıma muhtaç insan yavrusu dedik. Ne kadar ironiktir ki bağımsızlık, gerçekten özgüvenli biri olabilmek için yeterince bağlanmış olmamız gerekir. Bu da şöyle bir çıkarıma bizi götürüyor. Yeterince iyi bakılmamış, bağlantıda kalamamış, dolayısıyla bağlanamamış çocukların özgüveniyle ilgili kasları biraz zayıf olabilir. Yetişkin hayatlarında her konuda mükemmel olmalıyım gibi yanlış algılara, yanlış atıflara sahip olabilirler. Çünkü bu gerçekçi bir beklenti değil. Herkesi memnun edemeyiz, her konuda mükemmel olamayız, her konuda bilen kişi olamayız. Bazen öğrenen oluruz, bazen bilen oluruz, bazı konularda daha iyi oluruz, bazılarındaysa daha geri planda kalırız. Bu aslında toplumu da bizi de birbirimizle daha uyumlu halde yaşamamızı sağlayan doğal bir akıştır. Öncelikle tespit. Bizim her konuda olduğu gibi kendinin farkında olmak. Ben buna otomatik pilottan çıkmak diyorum. Bazen annemizin, babamızın, etrafımızdaki çocukluk kahramanlarımızın davranışları o kadar içimizdeki temsilleri o kadar güçlüdür ki farkında olmadan otomatik bir pilotta yaşamaya devam ederiz. Kendimizi değerli görmeyiz, başarıya layık görmeyiz, gerçek anlamda hak ettiğimizden emin olamayız. Dolayısıyla işte erteleme davranışları başlar, isteksizlik başlar, keyifsizlik başlar vesaire. Burada önemli olan fark etmek. Çünkü bizim idealimizde her şeyin keyifli olacağına dair bir kodumuz var beynimizin derinliklerinde. Ama ders çalışmak zaten istekli yapılan bir şey değildir örneğin ergenler için konuşursak. Ders çalışmak bir mecburiyettir yani. Hani kalkarsın, ders çalışırsın, okula gidersin. Yahut işe gitmek aynı şekilde. Yahut küçük çocuk bakmak aynı şekilde. Bu böyle çok keyif alınan bir fiil, eylem değildir. Biz burada durur, sadece istekli olmayı beklersek burada eyleme geçmemiş oluruz. Eyleme geçmemek de bizi daha az şey yapmaya, isteksizliğe ve keyif alamamaya, bu döngünün içine daha da fazla çekmeye başlar. O yüzden biz diyoruz ki öncelikle kendi hayatımız için eyleme geçin. Yani bir şeyi yapmaktan kaçınıyorsanız, yapmıyorsanız basitten başlayarak yapın.
Bunun altında fazlaca farklı dinamik olabilir. Hepimizinki aynı temellere dayanmıyor. Erken çocukluk yılları yaşantılarımız bunun hangi temellere dayandığıyla ilgili bize referans olabilir. Kimi başarılı olmaya kendini layık görmediği için özgüven problemi yaşıyorken bir diğeri başarısız olmaktan korktuğu için kaçınıyor olabilir. Dolayısıyla sizin hangi sebeple özgüven problemi yaşadığınızı kendi hikayenizi okumanız çok kıymetli. Öncelikle yapmamamız gerekenden başlayalım. Baskı altında hissetmek. Zaten özgüven problemini şiddetli derecede yaşayan biri sürekli izlenildiğiyle ilgili gerçek dışı bir algıya sahiptir. Karşınızdaki kişinin davranışlarını kritize ederseniz onu bu izleniliyorum, rezil olurum, utanç vericiyim gibi gerçek dışı inançlarını çapalamış olursunuz. Dolayısıyla olması gereken bu tarz gözlemlerinizi kişinin bunu duymaya hazır olduğu bir ana saklamak, belki de hazır değilse bu yorumu yapmamak ve onun hızında ilerlemek sevdiklerinize yardımcı olacaktır. Dönemsel olarak çocuk yetiştirme tarzları değişiyor. Bundan 15 sene önce çocuk yetiştirirken işte evladımız bir kelebek çizdiğinde wow ne kadar güzel çizmişsin derdik. Sürekli övgülerle onun yaptıklarını alkışlardık. Sonra görüldü ki böyle biraz daha depresif, biraz daha hayatından memnun olmayan bir nesil olduğu fark edildi. Bunun sebebinin de çocuğun çaba göstermesini, çocuğun herhangi bir konuda elinden geleni yapmasını teşvik edilmediği fark edildi. Dolayısıyla sürekli övgülerle dolu, alkışlarla dolu bir çocuk yetiştirme tarzının bir uçta olduğunu düşünürsek, diğer uçta çocuğumuzu küçümser nitelikte, çocuğumuzu gördüğümüzde gözlerimizin parlamadığı, onun becerilerini değersizleştirdiğimiz bir ortamda diğer uçtur. Her zaman şunu söylerim, portakal çok sağlıklıdır lakin 3 kilo portakal yersek hastanelik oluruz. Her şeyin dozu önemli. Hangi uçta olduğumuzdan ziyade nasıl ortalara gelebilirim, nasıl o grilerde gezebilirim diye düşünmekte özgüven konusunda da fayda var. Bugün özgüvenle ilgili kısaca konuştuk. Şimdi bir de sizden gelen soruları yanıtlamak istiyorum. Bakalım neler sorulmuş.
Aslında ben özgüven sorunu yaşıyorum ya da yaşamıyorum diye bir şey yok. Bizim genelde psikolojiyle ilgili meselelerde işte hafif şiddetli, orta şiddetli, ortanın biraz üstünde ve şiddetli yaşıyorum gibi tarif edebiliriz. Bunun kriteri de hayat standartımızı, hayat işlevselliğimizi bir sorunun bozuyor olmasıdır. Hepimiz dönem dönem tıpkı diğer konularda olduğu gibi özgüvenle ilgili de problemler yaşıyor olabiliriz ve bu gayet insanidir. Altını çizmek istiyorum. Normal ya da anormal değildir. Sadece insanidir. Dolayısıyla özgüvenle ilgili işlevselliğimizin bozulduğunu çok yoğun endişe halinden anlayabiliriz. Eğer hakikaten artık birçok keyif aldığımız şeyden kaçınıyorsak, rezil olacağım, işte kontrolü kaybedeceğim, gülecekler gibi gerçek dışı düşüncelerle gün içinde sık sık artık haşır neşir olmaya başladıysak o zaman öncelikle zeminine güvendiğiniz bir yakınınızdan akıl alabilirsiniz. Eğer bu problem devam ediyorsa beynin derinliklerine bir uzman eşliğinde bakmakta fayda olabilir. Bunu şöyle okumakta fayda var. İnsan yavrusu doğar ve %100 ihtiyaçlıdır. Sonra yavaş yavaş gelişimsel olarak büyümeye başlar. Bebeğin ihtiyaçlarına uyumlanmak zaten ebeveynliğin en temel temasıdır. Biz kendi ihtiyaçlarımıza odaklanarak 2 yaşına gelen bir çocuğu tıpkı bir bebekmiş gibi bakım verirsek bu çocuğun normal sirküsündeki gelişimini ketlemiş oluruz. Bu da bir takım işte 4 yaşına gelmiş bir çocuğun tek başına tuvalet ihtiyacını giderebiliyor, tuvalet temizliğini yapabiliyor olmasını önüne geçmiş oluruz. Bu da tabii ki doğrudan ileriki yıllarda ciddi bir özgüven eksikliğine sebep olur. Çünkü bilmiyordur. Temel kuralları, temel basamakları öğrenememiştir. Bu anlamda aşırı korumacılığın da bakım vermemek kadar zararları olduğundan söz edebiliriz. Anne karnı çalışmaları artık biraz daha hızlandı. Daha önce yaş aralıklarıyla araştırılabilen konular, şimdi biz biliyoruz ki anne karnı itibariyle bir bebeğin ne kadar planlı ve istenilen bir bebek olduğu, bir bebeğin hikayesinin ne şekilde başladığı, ileriki yıllardaki ilişkileri ve hayattaki tasarrufu hakkında bize ciddi anlamda bilgi veriyor. Dolayısıyla bir bebek hayali, bir bebek planı başladığında aslında o yetişkinin, ileriki yılların yetişkininin hayatıyla ilgili temelleri atmaya başlıyor oluyoruz. Bugün özgüvenden bahsettik. Psikolojiyle ilgili merak edilenleri konuşmaya devam ediyor olacağız.